Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sahabeden Cerir bin Abdullah radıyallahu teala anhu, ben diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme onun sözlerinden ve emirlerinden asla çıkmamak üzere biat ettiğim zaman o da bana gücümün yettiği kadar bütün Müslümanlara nasihatte bulunmamı tavsiye etti. Evet, ashab-ı kiram Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünden çıkmamak üzere onunla ahitleşirler, sözleşirlerdi. Efendimizin en büyük tavsiyesi de birbirlerine nasihatta bulunmalarıdır. Zaten bir hadisi şeriflerinde din nasihattir, nasihattan ibarettir dediği zaman ashab-ı kiram peki kim için nasihattır ya Resulallah diye sordular. Dedi ki Allah için, Resulü için, müminlerin yöneticileri ve müminlerin tamamı için. Peki buradaki nasihat ne demektir? Bunu iki şekilde anlayabiliriz. Öncelikle insan samimi ve sadık olmalıdır. Başta Allah'a karşı, Resulüne ve bütün Müslümanlara karşı samimi olmak Müslümanın asıl vasıflarından biridir. Ve yine Müslümanlar birbirleri arasında her zaman nasihatten ve iyiliği tavsiye etmekten vazgeçmemelilerdir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de buyurulduğu üzere peygamberlerin asli vazifelerinden biri de onların emin ve güvenilir birer nasihatçı olmalıdır. Rabbim bizleri her daim iyilikten ve doğruyu tavsiye etmekten ayırmasın.